Webtekno Plus'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dekoratif ve nispeten küçük görünümleriyle ev dekorasyonundan televizyon izleme ya da oynadığınız oyunlardaki deneyimi ikiye katlayacak Philips ürünleriyle karşınızdayız. Şimdi gelin bu ışıkların hepsine tek tek yakından bakalım. Dostlar, ürünlerin tamamı neredeyse birçok ortak özelliğe sahip. Yani bunlardan herhangi birisini aldığınızda ya keşke diğerini alsaydım diye aklınızda kalacak çok büyük özellikler yok. Örneğin renk değiştirme, yani dilediğiniz rengi seçme özelliği bu ışıkların hepsinde var. Ya da istediğiniz parlaklığı ayarlayabilme özelliği tamamında ortak. Daha güzeli bu ışıkları evde değilken de kontrol edebiliyorsunuz. Yani bizim bildiğiniz gibi arkadaşlar bir Türk geleneğidir. Hırsızdan korunmak için evde olmadığımızda evin ışığını açık bırakırız. İşte bu ışıklar tam da bu amaca hizmet ediyor ve evde değilken de ışıkları açıp kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda uyuyup uyanma ışığı olarak da kullanabiliyorsunuz ve benim en sevdiğim, ister televizyonunuza, ister bilgisayarınıza, isterseniz de Spotify için telefonunuza bağlayıp müzik ritmiyle renkleri değiştirebiliyorsunuz ya da izlediğiniz ya da oynadığınız şeyin ambiyansına ışıklarla birlikte eşlik edebiliyorsunuz. Bahsettiğim bu özellikler ortak olsa da aralarında tabii ki belli farklılıklar var. O yüzden isterseniz ürünlerin farklı özelliklerine sıradan bir bakalım ve Starter Pack denilen bu ikili ampulle birlikte başlayalım. Kutunun içinden iki adet bu klasik görünümlü ampul ve bir tane de Hue Bridge çıkıyor. Ve aynı zamanda bridge'i de kontrol edebileceğiniz, böyle hatta çift taraflı bantıyla böyle dikey yüzeyde yapıştırıp kullanabileceğiniz bir adet bridge'in kumandası var. Ürünler tüketici ürünleri olarak üretildiği için arkadaşlar kurulumu oldukça kolay, yani ek böyle büyük bir teknoloji bilgisine ihtiyaç duymuyorsunuz. Öncelikle telefonunuza Philips Hue uygulamasını kuruyorsunuz ve ışıkları kolayca bağlıyorsunuz. Zaten uygulamayı açtığınızda karşınıza önergeler geliyor. Bağlamak için bu önergeleri izlemeniz yeterli. Bu gördüğünüz Hue Bridge'i de kutunun içinde çıkan Ethernet kablosu ile birlikte modeminize bağlıyorsunuz ve ampullerinizi açıyorsunuz. Burada aslında arkadaşlar ampullerle birlikte en çok değinmemiz gereken şey Philips Hue ekosisteminin kalbi olarak adlandırılan bu Hue Bridge. Bunun da Starter Pack, yani başlangıç paketinin içinden çıkıyor olması oldukça iyi bir artı aslında. Çünkü sadece bir tane bridge'e elliye kadar Philips Hue ürünü ya da aksesuarı bağlayabiliyorsunuz ve bu da Starter Pack'in içinden çıkıyor. İsterseniz bu arada ayrıca tek başına Bridge'den alabilirsiniz. Ampullerimizde dediğim gibi bağlaması kolay, aydınlatması hiç fena değil ve gayet kullanışlı, verimli ürünler diyeyim ve hemen diğer ürünümüze geçelim, Hue Play. Evet, Hue Play kutumuzun içinden arkadaşlar şöyle bir ana adaptör çıkıyor ve bu ürünün arkasındaki kabloları şu şekilde bağlayıp direkt takarak çalıştırabiliyorsunuz ürününüzü. Hue Play'ler bu şekilde ayakta duruyor arkadaşlar. Bunu tutan şey de kutunun içinde bize gönderilmiş bu iki adet stand. Bunları da iki küçük vidayla ürüne monte edebiliyoruz. Aynı zamanda isterseniz bu standı ortaya bağlayarak da ayakta da tutabiliyorsunuz ürünü. Eğer böyle dikine, yani şu an bu biraz daha köşeli olduğu için tam olarak böyle dik durmayacaktır masa üstünde. O yüzden kutunun içinde bir tane daha böyle küçük aparat var. Onu da yine bu şekilde takarak ürünü bu şekilde masada tutabiliyorsunuz. Buradan çıkarmanız gerekecek. Bunun bir sebebi de şu.
Ürün içinde sadece iki tane vida var arkadaşlar. Yani birisini buna, birisini buna, eğer kaybolursa ne yapacaksınız? Artık onun çaresini siz bulmak zorundasınız. Yani belki ürünün içinde birkaç tane yedek vida gönderseler daha iyi olur diye düşünüyorum. Ürün eğlence kategorisinde geçiyor arkadaşlar ve içinde on altı milyon renk seçeneği olduğu söyleniyor. Yani bu renklerin tamamını <laughs> deneyimleyecek kadar bir uzmanlığım yok ama yani istediğim renk tonunu bunda yakalayabildiğimi söylüyorum. Bu konuda doğru. Eğlence kategorisinin alınmasının sebebi de şu arkadaşlar. Hue Sync uygulaması var. Bu uygulamayla telefonumuzu bilgisayarımıza örneğin bağlayıp monitörümüzdeki renklerle birlikte senkronize edebiliyoruz. Bu arada Hue Play ürünlerini direkt televizyonla senkronize etmek isterseniz de Philips SyncBox adında bir ürün daha almanız gerekiyor diyeyim ve artık bunu da kenara koyuyorum ve benim favorime geliyorum. Philips Hue Go. Şimdi hepsinden önce bence görünümü diğerlerine göre çok daha tatlı. Yani bu oval yapısı ve onu ayakta tutan şu küçük standıyla birlikte ya benim gözüme gerçekten dekoratif bir görünümü var. Bunun detayına geçmeden önce az önce anlattım ve burada durmasının sebebi olan Hue Bridge'e bir kez daha geçmem gerekiyor. Eğer bunları da bahsettiğim gibi işte televizyonunuzda, monitörünüzde ya da Spotify kullanırken telefonunuzdaki müzikle senkronize etmek isterseniz bu Hue Bridge'e ihtiyacınız var. Ama bir artısı daha var. Eğer iki tane ya da daha fazla alırsanız bridge sizin için iyi olabilir ama eğer bunu tekil olarak tek başına satın aldıysanız bridge almanıza da gerek yok aslında. Yine Philips Hue uygulamanızı açıyorsunuz ve Bluetooth aracılığıyla şu gördüğünüz küçük düğmeye on saniye basılı tutarak direkt ışığınızı telefonunuza bağlıyorsunuz. Bu arada Bluetooth bağlantısı ile bir oda içinde on taneye kadar ışığı da kontrol edebiliyorsunuz ve Hue'nun işte renk değiştirme ya da sesle kontrol etme gibi temel özelliklerini kolayca kullanabiliyorsunuz. Bu üründe yine diğerlerine bahsettiğim gibi televizyonunuza ya da bilgisayarınıza bağlayabiliyorsunuz. Ayrıca ürünleri yine telefon uygulamanızdan da kolayca istediğiniz renge değiştirebiliyorsunuz. Bu arada uygulama içinde çeşitli konsept renkler de var. Bayağı fazla var bu arada. Ben denedim ama hani henüz sonuna ulaşamadım. Oradan da istediğiniz rengi seçip direkt ışıklarınıza entegre edebiliyorsunuz. Anlayacağınız arkadaşlar bu anlattığım ışıkların hepsi yeri geldiğinde aynı, <laughs> yeri geldiğinde de farklı amaçlara hizmet edebilecek ve kullanılabilecek verimli tatlı ışıklar. Bunların tamamını almaktan ziyade gözünüze hangisi güzel göründüyse, hangisi size ya bu benim işime yarar dediğiniz varsa onları almanız yeterli olacaktır. Benim kendi adıma tavsiyem, hani evde de bunu kullandığım için ben bu Philips Hue Go'ları çok seviyorum ve bunları olabildiğince verimli kullanmak istiyorsanız da yine Hue Bridge'i alabilirsiniz diyorum. Peki siz bu ışıklardan herhangi birisini kullanıyor musunuz ya da tavsiye edebileceğiniz bir ışık var mı? Bunları yorumlarda belirtin ama benim en çok merak ettiğim şey bu ışıkları arkadaşlar en çok hangi amaç için kullanıyorsunuz? Çünkü hani çok fazla verimli kullanabilecek yolu var. Ben de en azından öğrenmiş olurum. Başka alacak arkadaşlarımıza fikir sahibi olmuş olur. Onun dışında ürünlerle ilgili daha detaylı bilgiye sahip olmak ya da satın almak isterseniz de açıklamada linkleri bulunuyor diyelim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Philips Hue'nun bu ürünleri aslında yılbaşı hediyesi için de çok tatlı bir alternatif bana kalırsa. Hatta Trendyol'da şu anda yılbaşı kampanyası var ve bu kampanyadan faydalanarak da eğer ürünlerden hediye oluşturmak isterseniz açıklamada yer alan linki ziyaret edebilirsiniz.
It's gonna get a heavy boogie in here.